Sevgili arkadaşlar, bugün Hobiler Sokağı'na hoş geldiniz. Sizlere çok değişik bir oyun yapacağız. Bu oyunu arkadaşlarınızla gösteri yapmazdan önce malzemenizi hazırlamanız gerekiyor. Bunun için elinize aldığınız, ben siyah bir el işi kağıdı aldım. A4 büyüklüğünde. Bu kağıdımızı ikiye katlıyoruz ve iki parçaya ayırıyoruz. Diğer tarafını da üç parçaya ayırıyoruz. Böyle. Ve şu anda gösteri için hazırlanmış oldu. Arkadaşlarımıza diyeceğiniz şu. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere çok basit bir numara gösteriyorum. Bu görmüş olduğunuz el işi kağıdını ters çevirdiğimde buradan bir parçası yok olacaktır. Evet. Dikkat edin, iyice bakın. Hoppa! Bu tarafta beyaz. Bakınız, parçamız henüz bir şey olmadı. Yine çeviriyorum. Yine bakınız öyle. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Evet. Parça yok. Diyecekler ki arka tarafında. Çeviriyoruz. Yine değil. Katladınız ondan. Yine burada değil. Peki nerede? Burada. Yine değil. Burada değil. Peki nerede? Acaba nerede? Yok. Arkadaşlar yok. Oyunumuzun çözümü şu. Çevirirken kağıdımızı, bu kağıdı çevirdik şöyle. Bak, bu kısmını çeviriyoruz. Şöyle. Çevirdiğimiz an bu parça yok oluyor. Biz bunu bir, iki defa çevirsek parçamız büyür. Yine büyük bir parça. Evet. Bakalım nerede? Yok. Bu yanda yok. Bu tarafta yine yok. Peki burada mı? Yine burada da yok. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi tekrar yapıyorum. Çevirirken şunu bak çok yavaş yapıyorum. Bu hareketimiz. Ondan sonra onlar arasınlar dursunlar. Bulamazlar. Asla bulamazlar. Ancak bulabilmeleri için sizin bu kağıdı çevirdiğinizin farkına varmaları lazım. Siz çok pratik bir şekilde hızlıca yaparsanız farkına varmazlar. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hobiler Sokağı'nda başka gösterilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.